Domuz eti yasağı, İslam ve Yahudilik arasındaki tarihi ve teolojik bağlantı. Domuz eti yasağı, hem Yahudilik hem de İslam'da sıkı şekilde uygulanmakta olan, ritüel temizlik ve itaat kavramlarıyla yakından ilişkili bir dini hüküm olarak öne çıkar. Her iki dinde de domuz etinin haram, yasak sayılması, sadece fiziksel değil aynı zamanda teolojik, sembolik ve sosyokültürel temellere dayanan çok katmanlı bir uygulamadır. Bu benzerlik, sadece ortak bir yasağın varlığıyla değil, bu yasağın nasıl anlamlandırıldığı ve tarihsel olarak nasıl aktarıldığı üzerinden İslam ile Yahudilik arasında güçlü bir bağlantıya işaret eder. Bu bağlantı, İslam'ın ortaya çıktığı dönemdeki Yahudi etkileriyle, semavi dinlerin ortak mirası olan bir yasağın devamlılığı arasında konumlanır. Birinci Yahudilikte domuz eti yasağının kökeni. Yahudilikte domuz eti yasağı, Tevrat'ın Levililer kitabı, Leviticus 11/7-8 ve Tesniye, Deuteronomy 14/8 ayetlerinde açıkça ifade edilmiştir. Domuz da tırnağı yarık, iki çatallı olsa da geviş getirmediğinden sizin için murdardır. Etlerinden yemeyecek, leşlerine dokunmayacaksınız. Yahudilikte bu yasağın uygulanması, kaşrut adı verilen Yahudi beslenme kurallarının bir parçasıdır. Sadece domuz değil, aynı zamanda deniz ürünleri, yırtıcı kuşlar, geviş getirmeyen hayvanlar da yasaktır. Bu kuralların amacı sadece sağlık değil, ruhsal arınma, ulusal kimlik ve Tanrı'ya itaat fikridir. Domuz burada, tümüyle murdar değil, ayırt edici bir sınav öğesi gibi işlev görür. Tanrı, domuzun görünüşte uygun, tırnaklı, fakat içsel olarak uygun olmayan, geviş getirmeyen bir hayvan olduğunu vurgulayarak dış görünüşle yetinilmemesi gerektiği mesajını verir. İkinci İslam'da domuz eti yasağının temelleri. İslam'da domuz eti yasağı doğrudan Kur'an'a dayanır. Bakara 173, En'am 145, Nahl 115 gibi ayetlerde Allah açıkça domuz etinin haram olduğunu belirtir. Size ölü hayvan eti, kan, domuz eti ve Allah'tan başkası adına kesilmiş olan haram kılındı, Bakara 2/173. Bu yasak, sünnet, peygamber sözleri ve uygulamaları tarafından da net biçimde desteklenmiştir. İslam'da domuz eti tüketmek, haram, Allah tarafından yasaklanmış sayılır ve bu hüküm ibadet, helal yaşam ve tevhid ilkesi ile doğrudan ilişkilidir. İslam'daki yasak daha sade ve direkttir. Domuz eti, kan, leş gibi maddelerle birlikte pis, riks sayılır. Kur'an, domuz etinin necis, pislik olduğunu belirtmekle birlikte, yasağın nedeni hakkında ayrıntı vermez. Yani mesele, tıbbi ya da estetik değil, ilahi bir emre itaat meselesidir.
Üçüncü, tarihi ve kültürel ortaklıklar. İslam'ın doğuşu sırasında Arap Yarımadası'nın özellikle Kuzey ve Hicaz bölgelerinde Yahudi kabileleri bulunuyordu, örneğin Beni Nadir, Beni Kurayza, Beni Kaynuka. Bu topluluklar kaşrut kurallarını uygulayan, domuz etinden uzak duran cemaatlerdi. Dolayısıyla bu uygulamanın, Müslümanlar tarafından bilinip içselleştirilmiş olması muhtemeldir. Ancak İslam'daki domuz yasağının kökeni, Yahudi pratiğinin taklidi değil, Kur'an tarafından vahiy temelli olarak tanımlanmış bir hüküm biçimindedir. Burada söz konusu olan, Yahudilikten alınan bir öğreti değil, aynı ilahi kökten gelen dinlerin, İbrahimi gelenek, ortak yasağının farklı yorumlarla devam etmesidir. Yani tarihi etkileşim elbette vardır, ancak bu etkileşim doğrudan, kopya değil, ortak bir dinsel bilinçten gelen paralellik olarak değerlendirilebilir. Dördüncü, antropolojik ve sosyolojik yorumlar. Modern antropologlar ve dinler tarihi uzmanları, örneğin Mary Douglas, Marvin Harris, domuz yasağını şu açılardan ele alır. Mary Douglas, yasağın sembolik bir saflık arayışı olduğunu savunur. Domuz, kategorik olarak karmaşık bir hayvandır, tırnağı yarıktır ama geviş getirmez, yani sınıflandırmaya uymayan hayvandır ve bu da onu tabu yapar. Marvin Harris, domuzun yasaklanmasını ekolojik ve ekonomik nedenlere bağlar. Orta Doğu coğrafyasında domuzlar, büyükbaş hayvanlar gibi otla beslenemez ve insana rakip olarak aynı yiyeceği tüketir. Bu da onları ekonomik olarak verimsiz ve dinsel olarak istenmeyen kılar. İslam'daki domuz yasağı, bu antropolojik yorumlardan bağımsız olarak vahiy kaynaklı kabul edilir, ancak bu yorumlar toplumsal arka planı anlamada açıklayıcı olabilir. 5. Hristiyanlıkta domuz eti, kaldırılmış bir yasak mı? İncil'in Yeni Ahit bölümlerinde, özellikle Pavlus'un mektuplarında, eski Yahudi yasalarının, örneğin Kaşrut, Mesih'in gelişiyle geçersiz kılındığı vurgulanır. Her şey temizdir, ama bir kimse için kötü olduğuna inandığı şey, onun için kötüdür. Romalılar 14:14. İsa, doğrudan domuz etinden söz etmese de, Markos 7:18-20'de, insanı kirleten şeyin dışarıdan giren değil, içeriden çıkan olduğunu söyleyerek yemek yasalarının ikinci plana atıldığını ima eder. Bu durum, Hristiyanlığın Yahudi kökenli ama Yahudi yasalarını terk eden bir evrensel din haline gelmesinde belirleyici olmuştur. Dolayısıyla İslam bu yasağı sürdürmüş, Hristiyanlık ise terk etmiştir. Altıncı sonuç, ortak köken, farklı yorum. İslam ve Yahudilikteki domuz eti yasağı ortak bir vahiysel kökene dayanır. Her iki dinde de ruhsal temizlik, itaat ve toplumsal aidiyetin göstergesidir. İslam, bu yasağı daha sade, direkt ve Allah'ın emri olarak sunarken, Yahudilikte bu yasak, ritüel saflık sisteminin parçası olarak daha kapsamlı bir çerçevede anlam bulur. Her iki sistemde bu yasağı bir kimlik göstergesi olarak kullanmış, toplumsal sınırları belirlemiş ve kutsalın profan olandan ayrılması fikrini temsil etmiştir.